I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün X.Borg oynuyorum ama ormanda oynayacağım. Orman amblemimi girdim. Karşı takım böyle bir tanki pikler attı. Balmond, Johnson, Chu bilmem ne. Şimdi bakınca insanın bir carry alası geliyor. Dedim carry her zaman oynuyoruz. X.Borg'da bayağıdır videosu çekilmiyor. Bir dedim X.Borg oynayayım, bu sefer de ormanda oynayayım dedim. Zaten X.Borg ilk çıktığında ormanda oynanıyordu, banlanıyordu biliyorsunuz ki çok güçlüydü. Yani şu an oyunda çok göremiyoruz kahramanı, komple unutuldu gibi bir şey ama ben yine de oynamaya devam ediyorum. Ormanda oynayacağız. Bakalım nasıl bir maç geçecek göreceğiz. Karşı takımın piklerini her türlü eritebileceğimi düşünüyorum bu arada. Dinlemem yani. Balmont'muş bilmem neymiş. Sadece fiskem olmayacak. Ben bunu fiskeyle çok güzel komboluyordum ama olsun. Bakalım ormanları nasıl alacak. İyi, fena değil. Güzel alıyor. Barda olduktan sonra iyi vuruyor vallahi bak. Daha Akdeniz çıkmadan bitirdik. Akdeniz çıkmadan bittim mi güzel oluyor. Bir tane saldırı alayım da hasarımız iyi çıksın. O şu an benim redimi hızlıyor. O yüzden buraya geldim. Oranın ufaktan bir sesini kastım. Aga be. Oğlum şuraya doğru gelmişti o. Son anda base attı. Kankiler dört olmamız lazım. Kankiler. Ey efendiler. Oynarız lan aslında. Ee. Ölür o, ölür o. Oho. Ya bu zaten bu Chu. Bu Chu benim ghostum. Bu çocuk sürekli beni ghostlayan bir insan. Yani bu belli zaten. Sürekli benim üstüme oynayacak. Ben nereye gidersem oraya gelir bu. O yüzden dikkatli oynamamız lazım. İstediği kadar ghostlasın. Ben yenmekten usanıyorum bunları. Bunlar ghostlamaktan usanmıyor ya. Hadi bakalım. Buraları falan hep hızlamışlar. Orada bir dört olsaydım var ya, dinlemezdim hiçbirini de. Kanka oyna. Çok iyi. Adamı böyle haklarız kardeşim.
Siz ghostlasanız ne olur, ghostlamasanız ne olur ya. Her türlü kazanacağım zaten. Şu Turtle'a girelim. Geliyor pençem. Ama Balmond'dan çalması çok zor. Beni çok güzel burada kollamaları lazım.
Am I scary? Worry. I'm just.
Gerçekten çok zor. Bir ulti çarp atarsa. Yok abi. Mümkünatı yok, alamayız. Zonlamaları lazım yani Balmond'u.
Why should I care for anyone else?
Eee kanki. E, havalar nasıl orada? Bana bir ufak yardım gelsin de. Yok kardeşim, öyle bir dünya hani darlayayım edeyim falan. Yat aşağı.
I'm super happy with my cyborg body. What are you looking at? I'm more complete than you.
Mavim çıkacak. Mavimi alacağım. Temiz maç geçecek ya.
Technology? What a stupid thing.
Üste bir tur gitmem gerekiyor. Çocuğun başı dertte. Oyna bakayım ona. Tut onu. Oha! Lan ölmeseydin. Ölmeseydin kesecektim onu ya. Keşke çıksaydın geri be baboş. Ölmesi bana çok zarar verdi şu an. Canı aldı deli gibi. Farmımız nasıl? Adam birazcık bizden fazla. Turtle alıyor. Ya alamam gibi bir ama yine de bir şansımızı deneyelim ya.
I'm super happy with my cyborg.
Nice.
Dairot kardeş. Dairot kardeş, iyi uykular be kanka. Benim de uykum var ama uyuyamıyorum işte. Uyuyacak yerlerim ağrıyor. Gene mi öldüm ya? Çok önde. Çarp atıyor, yavaşlatıyor bir de. Ayar oldum. Nice. Ölümsüzlük bitsin, bayağı bir rahatlayacağım ya. Şu an çok yük var üstümde. Çarpı bir attığı zaman zaten sıkıntı çekiyoruz. Bir de ulti yoksa o an. Araba buraya gelebilir.
Technology? What a stupid thing! Am I scary? <laughs> Don't worry, I'm just a kid.
Aslında Atlas'ın böyle benle veya mid'le oynaması lazım. Birlikte roam atması lazım ama tek oynuyor arkadaşımız. Birlikte oynayalım ki güçlenelim. Birlikten kuvvet doğar demişler. Boşa dememişler. Bunu oyna işte bak bunu. Ya hocam şu adama kill verip durmayın ya. Adam kill alıyor, canı doluyor ya. Aa! Ya keseceğim keseceğim. Niye kill veriyorsunuz şu adama ya? Bedava maç kazanacak adam ya. Bir canı kalıyor. Patladım. Vurursam ölecekler. Bir şeyler yapacaklar. Şak! Biri ölmüş, adamın canı yarıya çıkmış. Aferin.
Technology? What a stupid thing!
Ne buluyorlar acaba ghost atmaktan, anlamıyorum ki.
Kanka. <laughs> Ay Johnson ay.
What are you looking at? I'm more complete than you.
E E E hocam. E hadi gel. Gel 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 gel. Yat bakayım aşağı. Başlarım ghost'unuza, balmondunuza valla. Bana okkalı okkalı X.Borg oynattırmayın oğlum. Ayarınızı bozarım ha.
Am I scary?
Gel bakalım Johnson kardeş. Gel gel. Hiçbir şey kalmamış ki buralarda. Kanoslamış alacağım. Keşke onu ulti atmasaydınız. <laughs> Öldüm yine. Bitmiyor ki moruk fokus. Adamlar pasa üstümüze oynuyor işte. Yemediğim şey kalmadı orada. Yıkılmadım ayaktayım diyorum böyle resmen.
Bak bu Atlas var ya. Çok gıcık etmeye başladı beni iyice.
Ah, nothing can ever heal me.
O adam ölüp ölüp duruyor. Adam tanktan kasıldı iyice ya. Ya senin bir buçuk K maçın var şu Atlas'la ya. Birazcık kendine gel.
Fire! Let's turn up the heat. What are you looking at? I'm more complete than you.
An enemy has been slain.
Ah, nothing can ever heal me from the wounds of disaster.
Our turret is under attack. Initiate retreat.
Valla bunlar bu saatten sonra tek gezmez. O bir gerçek.
An ally has been slain.
Am I scary? Don't worry. I'm just the
You have slain an enemy.
Lord'u alacaklar ya. Ona yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Yetişemem yani her yere ben de.
Why should I care for anyone else?
Bu ne hız be kardeşim.
Shut down. Ally has been slain.
Gel kanki geri.
Retreat. Our turret is under attack.
I'm super happy.
Ama dedim ben geldi.
Our inhibitor turret is
Şu var ya kavga dönmüş kavga. Çitte mevzu çıkmış iyice.
Fire! Let's turn up the heat.
O good game en son ben atarım kardeşim. Ben de çok güzel atarım ama.
Technology?
What a stupid
Inhibitor turret is under attack. Turret has been destroyed. Inhibitor turret is under attack.
Nasıl kimse yok oğlum? Ben vurdum ya oraya. Adamlar kime öldü? Hayaletlere mi öldü bu adamlar? Açayım bakayım şu chat.
What are you looking at? I'm more complete than you.
Benim gerçek hasarım ocak söndürür. Derdim o değil.
Hoopah!
Ee sonra kanki?
Heal me from the wounds of disaster.
Allah Allah.
Fire!
Kanka ne gerisi, oynayın da. Kırdık işte kafalarını. Bu kadar işte, oyna oyna oyna. Bu kadar hocam ya. Bir ultim gelsin, yaktım senin çıranı. Yat aşağı. Dedim ama bak bana illa X-Borg'u okkalı okkalı oynatacaklar. Ben de böyle kıracağım kafalarını. Şu üstü bir itelim. Lord almamız için tekrar bir fight gerekiyor. Çünkü Balmond çalar.
Fire! Let's turn up the heat! Yeah! Am I scary? <laughs> Don't worry, I'm just a kid.
Fight'ta önümde oynarlarsa Athena'yı satmak istiyorum ben ya. Athena'yı satıp ya avcı darbesi ya da bir adet daha.
Yeah! I'm super happy with my cyborg body. Yeah!
Kanka adamlar Lord'da.
What are you looking at? I'm more complete than you.
Ayda yılda bir ulti kıran Van Van'ımız maalesef tankları ulti attığı için elden bir şey gelmiyor efendim.
Hoopah! Nothing can ever heal me from the wounds of disaster. Why should I care for anyone else?
Bunu bilerek aldım. Birazcık saldırıya ihtiyacım var. Bunu böyle önde tutarsam.
Don't worry, I'm just a kid.
Çok iyi, git bitir, git bitir, git bitir. Backdoor atabilirler, dikkat.
Technology? Huh. What a
Çok savunmasızım. Çuğ bir oplasa bana var ya. Ultiyle baitlerim, tamam, sıkıntı yok şu an.
I'm super happy with my cyborg.
Buraya gel, buraya. Çık şimdi geri, çık şimdi geri, çık şimdi geri, zorlama, çık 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 çık. Öldü. Niye kanka, sen Cüneyt Arkın mısın? Sen Kara Murat mısın? Sen nesin? Neye güvenerek daldın mesela oraya?
Technology? Huh. What a stupid thing. What are you looking at? I'm more complete than you.
Bunu ulti atmak istemiyorum. Savunmasız kalırız. Suikastçı gibi X-Borg oynuyorum ya.
Scary. Don't worry.
Tankları yok şu an. Oğlum gel geri. Teke tek oynamayın artık ya. Bana vurmayın rakip, karışmayacağım T F'lere. Okey.
Fire! Let's turn up the heat.
Önünde oynayacağım. Beni ultilesin, dert değil. Ultim geldi şu an, uçacağım ona. Ama ölme be kanka ya. Oo! Yok mu doğa rüzgarın bir şeyin ya? Allah Allah. Gene gitti Lord. Ali Kaya iki. Bravo.
Nothing can ever heal me from the wounds of disaster.
Bana vurmayın rakip. Fight'lara karışmayacağım. <laughs> Rakip vurmayın adama, vurmayın. Sizden biri o.
Lane'ler de eşit geldi. Hadi bakalım. Hayırlı işler moruk.
What are you looking at? I'm more complete than you.
Ally has been. Our base is under attack. Enemy has been slain. Our base is under attack.
I'm super happy with my
Mega kill.
Bitti oyun. Tebrikler bu arkadaşımızı. Valla tebrik ediyoruz böyle. Bayağı bir alkışlıyorum yani. Tebrikler. İleride bir teknoloji çıkar. Beyninizi güçlendirebilirsiniz. Zekanızı ve I Q seviyenizi yükseklere taşıyabilirsiniz diye. Fiyatı yüksek olur ama denemeni tavsiye ederim. İşini görecek çünkü. Bravo. Allah bravo. Yaz artık be sen de. Zaten sinirliyim.